İsrail güçleri işgal altındaki Doğu Kudüs'te görev yapan Anadolu Ajansı foto muhabiri Mustafa Haruf'u görevi sırasında şiddetli şekilde darp etti. Gazeteci hastaneye kaldırıldı. İsrail Mescid-i Aksa'da cuma namazı kılınmasına getirdiği kısıtlamaları onuncu haftada da sürdürdü. Getirilen yaş kısıtlaması nedeniyle bir grup Filistinli Mescid-i Aksa yakındaki Vadi el Cevz mahallesinde namaz kılmak için toplandı. Bölgede barikatlar kuran İsrail polisleri o sırada olayı takip eden Anadolu Ajansı foto muhabiri Haruf'a önce silah çekti. Ardından yere düşürüp yerde tekmeleyerek darp etti. Aldığı şiddetli darbeler nedeniyle yüzünde ve vücudunda yaralanmalar oluşan Haruf ambulansla Doğu Kudüs'teki Makasit Hastanesi'ne kaldırıldı. İsrail polisleri Haruf'un yanındaki kameraman Faiz Ebu Rumeyle'ye de saldırdı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.